Esselamu Aleyküm aziz dostlar. İki tane gökkuşağını aynı kareye almayı Cenab-ı Hak lütfetti. Eryaman'dan çekiyorum. Eryaman'da sanki kışa dönen bir hava var. Susuz Parkı'nda da bir ders yapmıştık. Şu anda yağış geliyor elhamdülillah Ankara'ya. Rabbimizin bu kadar nimetine şükürler olsun. Elhamdülillah iki gökkuşağını aynı anda bir kareye almayı lütfeden Allah Teala'ya hamdü sena olsun. Yağdır Mevlam, su çatlayan toprağın yüzü gülsün, çiftçinin cebi dolsun. Lakin bize ürünlerini piyasaya getirdiğinde fahiş fiyatlarla satmasın. Kalın sağlıcakla ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir şimşeğin de çakışını gösterdik. Kalın sağlıcakla.